tvbolu.com.
Diğerler Artan'ın Aytay alır, diğerleri şeyde. Selen Tohumculuk var Niğde. Niğde'nin girişinde onlar da yani.
Bak, Cumhurbaşkanımızın özel ikramı, bunlar maske, tamam mı? Ben de bunu devam ediyor. Bu çalışmalarla birlikte ilimizin bereketi artacak, florası gelişecek.
Bana dedikleri, biz yaptık, devrettik, gerisi size ait dediler. Ben dedim ki çocukluğumda yapıldı, 40 yıldan fazla oldu.
Bu topraklarda biz Bolu olarak 695 bin ton arpa, buğday, mısır, patates gibi tarla bitkileri, 20 bin ton domates, biber, fasulye gibi sebzeler, 35 bin ton elma, armut, şeftali gibi meyveler olmak üzere toplamda 750 bin ton ürün üretmekteyiz. Sebze ve meyve üretmekteyiz, hububat üretmekteyiz. Bunların içerisinde 1000 ton enginar ile ülkemiz genelinde 7. sırada yer alıyoruz. Enginarın her geçen gün kıymeti daha da anlaşılıyor ve her geçen gün ekilmesi, biçilmesine de daha çok hevesle sağlanıyor. Kısacası ilimiz enginar üretim bakımından da önemli merkezlerden birisi haline geldi ve bu yükselerek devam edecektir. Yine 54 bin dekar alanda ise 134 bin ton patates üretiyoruz. Ürettiğimiz bu miktarla 134 bin ton patatesle ülkemiz genelinde Niğde, Konya, Aksaray, Afyon ve benzeri tamamı neredeyse tarıma uygun olan, arazi toprakların tamamı tarıma uygun olan illerimizin arkasından 11. sırada yer alıyoruz. Hayvancılık sektöründe de ilimiz 129 bin büyükbaş, 120 bin küçükbaş, 766 milyon yıllık ortalama 766 milyon kanatlı hayvanla da hem tarım sektöründe hem hayvancılık sektöründe insanımıza, ülkemize, milletimize, insanlığa hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Aşık Veysel'in deyimiyle toprağın kıymetini Bolulular biliyor. Toprağını kazma ile dövüyor, traktörle sürüyor, eliyle övüyor, gönlüyle besliyor. Halkımızın bu özellikleri, bu güzellikleri göz önünde bulundurularak devletimiz tarafından da özellikle son yıllarda her geçen gün artan destek primleri veriliyor. 2020 yılı destek primleri, destekleme primleri devam ediyor. 2019 yılında 50 milyon TL çiftçimize destek primi dağıtıldı. Bunun dışında, destek primlerinin dışında ilimiz genelinde çok ciddi, güzel, anlamlı yatırımlar var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle milli ekonominin temeli ziraattır. Çünkü insanın yaşayabilmesi için beslenmesi lazım. Hava lazım, su lazım, gıda lazım. Kadimden beri bir tarım ülkesi olan ülkemiz genelinde gerek hayvancılık ve gerekse ziraat konusunda özellikle son yıllarda biraz önce vurguladığım gibi çok ciddi gelişmeler yaşandı ve yaşamaya devam ediyoruz. Yapılan barajlar, yapılan kanallar, sulama tünelleri, toprak ıslah çalışmaları ve birçok kulvarda ülke ekonomisine katkı sağlamak üzere hususiyle tarım sektöründe çok önemli gelişmeler kaydettik. İlimizde 22 Ağustos gününde yaklaşık 10 gün önce Seben'de bir inşaat başlatıldı. Sulama tünelinin inşaatı başlatıldı. 45 milyon metreküp kapasiteli Seben Taşlıyayla Göleti'nin sulama tünelinin temeli atıldı, başlatıldı. Özel idaremiz tarafından birkaç yıl önce yapılan Seben Taşlıyayla Göleti sulama kanalları ve tünelleri bitirildikten sonra Sebenli vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin hizmetine sunulacak. Bunun dışında 52 milyon metreküp kapasiteli Tekke Barajı, 2 milyon metreküp kapasiteli Göynük Gökçesaray Barajı, 2 milyon metreküp kapasiteli Kıbrıscık Alan Himmetler Köyü Barajı başta olmak üzere son yıllarda devletimiz tarafından ilimiz genelinde 1 milyar TL tutarın üzerinde yatırımlar planlanmış, yapılan bu planlamaların bir kısmı tamamlanmış, bitirilmiş. Örneğin Göynük'te baraj bitirilmiş, Himmet Alan'da Kıbrıscık'ta bitirilmiş. Tekke Barajı devam ediyor. Seben devam ediyor. Kısacası bir kısmı bitirildi, bir kısmı devam ediyor. Bu çalışmalarla birlikte ilimizin bereketi artacak, florası gelişecek, insanımız daha da sağlıklı besin üretebilecek ve insanlarımızın hizmetine, tüketimine sunabilecektir. Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, toprağın kıymetini bilmeyen hiçbir şeyin kıymetini bilmez.
Onun için bu yatırımları, bu çalışmaları, buradaki emeği biz çok önemsiyoruz. Gönlümüz istiyor ki şu mısırlar ekilirken, bu patates dikilirken, öbür taraftaki fidanlar yerine yerleştirilirken her birisinin de başında olalım, bizim de emeğimiz olsun.
tvbolu.com.